Manavgat'ta çıkan yangın hızla yayıldı, yerleşim yerlerine kadar ulaştı. Alevlerden son anda kurtarılan bir genç ambulans alındığı sırada hayvanlar cayır cayır yanıyor dedi, gözyaşlarına boğuldu.
Dayı babam ateşin içinde bile bile kaldı. Hayvanlar için kaldı dayı. Dayı yanıyor hayvanlar. Cayır cayır yanıyor dayı.
Evdeydi. Alevler bir anda etrafı sardı. Son anda kurtarıldı.
O tarafı yanıyor, o tarafa geçiyoruz. Bu tarafı yanıyor, bu tarafa geçiyoruz. Tamam, sakin ol sen. Cayır cayır yandı Hasan.
Ambulansa alınan yaralı adamın feryadı yürek dağladı.
Dayı babam ateşin içinde bile bile kaldı. Hayvanlar için kaldı dayı. Buyurun. Dayı yanıyor hayvanlar. Cayır cayır yanıyor dayı.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde çıkan yangına çok sayıda uçak, helikopter ve arazözle müdahale edildi. Onlarca evin yandığı Evrenseki mahallesinde yaşayan bir genç alevlerin arasından son anda kurtarıldı. Yaşadığı şoku dakikalarca üzerinden atamadı.
O tarafı yanıyor, o tarafa geçiyoruz. Bu tarafı yanıyor, bu tarafa geçiyoruz. Tamam, sakin ol sen. Cayır cayır yandı Hasan.
Ambulansa alınan yaralı genç kendini bir an olsun düşünmedi, hayvanlar cayır cayır yanıyor diye feryat etti.
Dayı babam ateşin içinde bile bile kaldı. Hayvanlar için kaldı dayı. Buyurun. Dayı yanıyor hayvanlar. Cayır cayır yanıyor dayı.